O Pera, bu kadar kozalağı ne yapacağız? Bak bakalım bir. Pera, bu kadar kozalağı ne yapacağız?
Oyun.
He? Sen ne yapacaksın bu kadar kozalakları?
Oyuncak yapacağım.
Oyuncak mı yapacaksın?
Evet.
Nasıl bir oyuncak?
Taş atıyorum. Timsahlar yesin diye, yemek yesin diye, yemek olarak.
Yemek olarak timsahlara mı atıyorsun?
Evet.
Nerede, burada timsah yok ki ama.
Gelince yesinler diye, onları yesinler diye.
Anladım. Gel o zaman bu tarafa doğru gidelim. Gel.
Yemek atacağım. Yemeklerini yesinler diye anne. Çok güzel. Yemek olsun diye yapıyorum.
Tamam hadi gel bu tarafa gidelim gel.
Biraz daha atayım.
Gel götürüp bunları gösterelim. Hadi.
Göstereceğim.
Baksana Pera ne kadar kozalak.
Evet.
Kozalaklar oyuncak olacakmış. Hepsini topladı Pera. Ya? Hadi bakalım. Hadi gel.
Biraz daha atayım. Çok beğenirler.
Tamam hadi gel gidiyoruz gel. Gel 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 gel.
Dur, yemek yapacağım. Yemek atacağım.
Tamam hadi koş bu tarafa. Koş. Hadi bak ben gidiyorum o zaman. Hadi görüşürüz.
Gitme.
Hadi görüşürüz.
Gitme.
Gel hadi. Hadi ben gittim görüşürüz. Gel hadi gel. Gel bu tarafa. Pera gelir misin buraya?
Geliyorum.
Hadi gel koşarak gel ama. Hadi.
Tamam.
Yeter ama o kadar. Kozalaklar düşecek yoksa çabuk. Koş koş koş.
Koşuyorum.
Hadi.
Tamam. Geliyorum bak. Geliyorum. Bak geldim.
<laughs> Hadi gel hadi tamam. Yeter artık o kadar attın yeter. Gel.
Geldim.
Ne kadar çok attın sen. Hepsini yiyecekler mi şimdi?
Evet.
Tamam artık yeter ama hadi. Hadi yeter hadi. Hadi gel. Hadi gel.